Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın, bir o kadar da hiçbir yerde karşılaşamayacağınız harika bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün balık günlüklerinden Savaş Dursun'la birlikte Hint Okyanusu'nun kenarında ıssız bir sahilde okyanusun bize getirmiş olduğu canlıların fosillerini araştıracağız. Biz buraya balık tutmaya geldik ve yerli halktan öğrendik ki okyanusun çok ilginç bir su akımından dolayı içerisinde bulundurduğu bütün canlıların ölmüş kalıntılarını, kemiklerini, deniz kabuklarını ve okyanusta ne varsa bu sahile vuruyormuş. Biz de bu sahile gelip sizlerle birlikte bir fosil araması yapmaya karar verdik. Yanımda balık günlüklerinden Savaş Dursun var. Abi burada bugün ne gibi fosillerle karşılaşabiliriz? Nasıl bir ortamdayız? Neler yaşayacağız? Senden bir dinleyelim. Daha sonrasında sahilin bir kısmına doğru sen gideceksin, bir kısmına doğru ben gideceğim ve bulduğumuz fosilleri takipçilerimize göstereceğiz.
Evet.
Günün sonunda en ilginç fosilleri bulan kişi bütün fosilleri takipçilerine hediye edecek. Arkadaşlar bu bölgede biliyorsunuz daha öncesinde sizlere köpek balıklarının avlanıldığını göstermiştik. Çekiç başlı köpek balıkları, mako köpek balıkları, deniz altında çok ilginç habitat. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
Bakalım kazanan kişiler kim olacak? Burada belki de bir yıldır, belki de 100 yıldır bekleyen fosillerin sahipleri kim olacak? Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
Haydi.
Haydi. Kazamız mübarek olsun.
Haydi bakalım. Haydi. Evet arkadaşlar, Savaş abiyle ayrıldık ve arkamda görmüş olduğunuz gibi upuzun bir sahil var. Umarım dalga sesinden ve rüzgar sesinden beni duyabiliyorsunuzdur. Şimdi adım adım her santimetre karesini sahilini arayacağım. Çocukluğumdan bu yana benim en sevdiğim şeylerden birisi de sahilde bulduğum deniz kabuklarıydı. Burada sayısız deniz kabuğu var. Deniz kabuklarının hepsini toplayacağım. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Dikkat etmemiz gereken yerlerden birisi bence Savaş abi nasıl bir taktik izleyecek bilmiyorum ama bakın dalga geliyor ve içinde ne varsa bu sınıra vuruyor. Ama bir yandan da su yükseldiği zaman bakın arka tarafa doğru da taşmış deniz. Şu tarafı göstereyim sizlere. Eğer buradan taşıp oraya vuruyorsa içindekileri o tarafa da atıyor olabilir. Hem burayı hem orayı vaktim oldukça arayacağım. Ama asıl meselemiz bence şu 3 metrekarelik alan olmalı ya da burası olmalı. Bak mesela eğildiğimiz zaman deniz taşlarının parçaları var. Allah! Ayakkabıları ıslattık. Neyse önemli değil. Hızlı şekilde bulmaya çalışacağız. Dikkat etmemiz gereken normal taş renginin dışına çıkmak. Ben renk körü olduğum için eğer farklı bir renk varsa bana ekstra farklı görüneceğinden dolayı hızlı bir şekilde onları bulabileceğimi düşünüyorum. Bak hızlı hızlı gelelim. Hemen şunlara bak. Kırılmış. Ne bunlar? Deniz kestanesi var ya. Deniz kestanesinin kabuğu bu. Bunun üzerindeki deri yok olmuş ve görmüş olduğunuz gibi adeta kurumuş gitmiş. Çünkü burada sıcak bir rüzgar esintisi var. O yüzden kuruyor her şey. Devam. Ha, oo, bak. Bak hemen çok güzel bir parça. Elimizin altında 2 saattir konuştuğum yerin yanındaymış. Belki de şişeyi anlatırken siz gördünüz. Arkanda arkanda dediniz. Adeta Harry Potter'daki Quidditch'te yakalanan topa benziyor bakın. Peki bu ne? Sizlere sorayım. Bu görmüş olduğunuz parça bir alt çene kemiği. Ve tahmin ediyorum ki arkadaşlar bir karette karetteye ait alt çene kemiği, inanılmaz güzel bir parça. Sanki özellikle temizlenilip kurutulmuş bir parça gibi. İlk parçamızı bulduk. Bence çok değerli, çok kıymetli. Yani birisi bana böyle bir hediye versin, gerçekten çok isterdim. Özellikle dünyanın bir ucundan getiriyorsa. Görmüş olduğunuz gibi tam da planladığım noktada denk geldi. Burayı araya taraya, araya taraya gitmeye devam edeceğim. Bak, daha denizden yeni çıkmış. Görüyor musunuz üzerindeki tüyleri? Bunları toplaya toplaya gideceğiz. Pek sizinle ilgilenemeyebilirim. Özellikle yere bakmam gerekiyor. Siz de kusuruma lütfen bakmayın. Çantayı dolduracağımı ümit ediyorum. Her yerde. Her santimetre karede var. O yüzden hiçbir şekilde kaçırmadan bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Küçükken biz böyle yapardık. Siz de yapar mıydınız? Bak. Kulaktan dinle. Siz de bakın. Bunun içerisinde böyle küçükken böyle deniz kabuğu olduğu zaman tabii ki bu kadar deviyle karşılaşmak mümkün değil. İçinden deniz sesi geliyor derdik. Çok güzel bir parça. Belki de bunu kendime saklarım vallahi. Kimse kusura bakmasın, bu kadar 30 santim boyutunda bir deniz kabuğu. Allah Allah, her yerde var bak, her yerde. Bak az önce kırılmış olan deniz kestanesinin kabukları. Bak bir deniz kabuğu daha. İnanılmaz. Abi ben yerde gezerim böyle. Ben direkt yerde gezerim. Hızlı bir şekilde bakmam lazım. Böyle bak küçükleri de var. Minicikleri de var. Ama büyükleri de var. Savaş abi de bir yandan topluyor. Bakayım. Uzaktan görüyorum o da yerlerde. İnşallah benim gibi bir şeyler o da bulur derken. Bak. Abi her santimetre karesinde ya. Her santimetre karesinde inanılmaz güzel şeyler var. Kaçırmadan bakıyoruz. Kaçırmadan bakıyoruz. Bak. Aa! Alttan full ıslandım. Islandık ama her yerde bak. Ne bu? Denizin altında böyle mercanlar olur ya. O mercanlardan bu arada telefonu da ıslattık. Dur onu çantaya koyayım. Bir saniye. Onu da çantanın şu gözüne koyayım. Arkadaşlar bakın içeriye dolduruyorum. Çantamın içine ağzına kadar dolduracağım. Ya o kadar çok şey var ki yanımda valiz getirdim. Savaş abi sırt çantasıyla geldi, ben valizle geldim. Bakalım bakalım. Bak çok güzel deniz kabukları var ama. Bak denizle beraber delik deşik olmuş bir taş. Deniz kabuğu çok güzel bir renk. Rengarenk taşı atıyoruz. Taş her yerde var çünkü. Devam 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 devam. Bak çok ilginç bir şey göstereceğim, gel. Ne bu?
Bu ne? Arkadaşlar şuna bir bakalım. İzleyip de bunun ne olduğunu anlayabilecek birileri var mı? Bakın bu ne biliyor musunuz? Bir karetta karetta'nın ölümünden sonra kabuğunun üzerinden ayrılmış parçası. Bunu cebime alıyorum. Çok kıymetli. Bana göre çok kıymetli. İnşallah kırılmaz. Esnek, cebime koydum. Hiçbir şey kaçırmadan devam edeceğim. Kırılanlar var, küçükler var. Bak. Abi bu ne? Savaş abi! Woo! Bu ne? Abi omurilik kemiğine bak. Balina omurilik kemiği değil mi? Balina. <laughs> Heyecanlandım. Balinanın omurilik kemiği. Arkadaşlar şu omurilik kemiğinin büyüklüğüne bakın. Acaba kaç tane var balinada omurilik kemiği? Ben bir bakacağım. Hemen bakacağım bir saniye. Balinada kaç omurilik olur yazdım. İnsanda 32 tane olduğunu biliyorum. 32 mi 33 tane var. Bizim her bir vertebramız, omurga kemiğimiz şu kadar. Abi bunun bir insan omurilik kemiği olduğunu düşünsene. Herhalde 20 metre boyunda falan, 30 metre boyunda falan bir, değil mi? Bir insan olur yani. Açılmıyor bu arada. İnternet çekmiyor. Yüksek ihtimalle biz bunu Türkiye'ye götüremeyiz. Yani bunu uçağa alabileceklerinden ben şüpheliyim. Diğerlerini de umarım alırlar. Çünkü hani ülkelerden ülkelere bu tarz şeyleri götürmek yasak olabiliyor bazen. Ama bu sonuçta deniz kabuğu abi, ne olacak? Ama bunu götüremezsin herhalde. Götürür müsün? Vallahi valize alırım ben bunu. Bundan var ya ne bıçak yapılır biliyor musun? El yapımı bıçak. Bunu ulu orta bırakıyorum. Sahili taramaya devam edeceğim. Dönerken bunu alacağım. Hala inanamıyorum. Buraya gelirken zaten amacımız gerçek bir fosil bulmaktı. Ama böyle bir kemikle karşılaşacağımı tahmin etmiyordum. Devam edelim.
Bir adet deniz kestanesi kabuğu. Bunlar ufak şeyler. Ah, kumun içinde buldum. Harika bir kabuk. Renklere bakın. Hoppa! Oo, fosil bak bak, içindeki kum artık taşlaşmış. Böyle bir istiridye kabuğu fosili. Her şeyi alacağım. Hop hop hop, kemik buldum. <laughs> Kemik. Bir tane daha dev boy bir deniz kestanesi kabuğu. Bunlar kırılmaz umarım. Kemik. Bu ne acaba ya? Yani ne kemiği bilmiyorum ama değişik bir kemik buldum.
Devam ediyoruz. Bir kabuk daha. Her yer ganimet. Her yer. Bakın ne bu? Gelin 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 gelin. Bir kirpi balığı. Bizim balon balığının akrabası. Çenesine bakın. Bu daha tam kurumamış. Çok değişik bir çene yapısı var. Bunu buradan sökebilir miyim acaba? Yok, dağıldı bu leş. Bence bunu hiç çantaya koymayalım. Kabuklardan devam. Kabuk daha. Bunlardan çok var. Bunlar çok. Of be, of of. Ne buldum? Abdü kafayı yiyecek. Dişlere bakın, dişlere. Genç bir kaplumbağa kafatası. Neredeyse tamamen kurumuş. Ama gördüğünüz gibi daha desenleri duruyor üzerinde. Çok güzel. Bütün. Bakın gördünüz mü? Ağzıyla birlikte. Bu efsane. Bunu yan göze koyuyoruz. Dağılmasın. Bu önemli. Bir kabuk daha. Her yere bak. Abi bu ne? Abi bu ne? Ne bu? Tabii ki Yunus kafası. Efsane. Yani kılıç balığı zannedebilirsiniz. Ama şu kafa yapısını ve uzun burnu düşünürseniz bu bir Yunus kafası. Bakın şu delikler nedir? Dişlerin saplandığı yerler. Keşke dişler de kırılmasaymış. Ama var ya, bunu götürebilir miyim acaba ya? Efsane, bunu evimin salonuna koyarım. Bence bu çok çok önemli bir parça. Çok. Fosil bulduk. Bunu da böyle koyuyorum ve devam ediyorum.
Önce bir şurayı yapacağım, sonra şöyle şuradan 3 metreye geleceğim. Önce burayı topluyorum. Gel abi gel gel gel, hiç kaçırmamamız lazım. Şöyle bakıyorum. Sen görürsen sen de bana söyle, tamam mı? <laughs> Tak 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 bulacağız. Dolduracağım, dolduracağım. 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 Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Her yere bakıyorum. Her yere. Bak mesela. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bak. Ben bunları hep hediyelik eşya dükkanlarında, dünyada gittiğimiz yerlerde gördüm. Madagaskar'a gittim gördüm, Mısır'a gittim gördüm, Etiyopya'ya gittim gördüm. Demek ki böyle sahillerden, okyanus kıyılarından oradaki insanlar toplamış. Bak, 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 bak. Gel buraya, gel buraya bak. Az önce bulduğumuz alt çene kemiği gibi bir şey, bir dakika. Nerede? Ha, farklı. Şöyle mi? Farklı. Bu alt çene kemiği. Bu da başka bir hayvanın alt çene kemiği. Bakın. Şöyle. Çok güzel bir parça değil mi? Bunu güzelce vernikleyeceksin ya da belki de verniklemeye bile gerek kalmayabilir. Çünkü tertemiz. Bak, temizlemeye kalksan şu kılcal damarları temizleyemezsin. Bak, bak. Ne bu? Ne bu?
Ne bu abi? İstakoz. Bir istakoz kurusu. E bunlar burada ölürse zenginler ne yiyecek bizim ülkede? Ha, ne yiyecek zenginler bizim ülkede? Zengin olmayıp zengin gibi davrananlar ne yiyecek? Bunlar burada çürürse. Bunun da sağlamını bulursam Türkiye'ye getireceğim. Devam ediyorum. Dur. Rotamızdan saptırma bizi bak. Vallahi sen beni yanlış yönlendiriyorsun bak Özgür. Söyleyeyim. Yanlış yönlendiriyorsun bizi. Kaçırmadan buraları toplayacağım. Oo bak. Ne bu? Şöyle sizlere göstereyim. Ne abi bu? Arkadaşlar kurumuş bir şekilde balon balığı. Şöyle tipinden hatırlarsınız bakın. Balon balığının fosili. Çürümüş gitmiş. Demek ki Allah yine alttan ıslandı. Demek ki balon balığının da içinde böyle bir şey varmış. Bunun derisi çok kalın olduğu için biz bunu hissedemiyoruz demek ki. Şu alt kısmı normalde şişiyor ya. Belki de şu ön kısmı şişiyor, bilemiyorum. Balon balığı iskeleti ama bunu almayacağım. Şunu alacağım. Şu çok güzel. Bunu da sizlere göstereceğim, vereceğim. Bak. Hiç konuşmadan bak. Bak. Bak hep aynı yerlere gelmiş. Abi cilalanmış gibi ya. Vallahi cilalanmış gibi. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Ne kadar güzel. Abi ne kadar güzel. Devam, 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 devam.
Gel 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 şuraya bak, gel gel gel. Abi bir kafa daha buldum. Bir karetta karetta kafası daha. Bakın şuradaki eklem yerlerine bakın, dağılacak gibi. Ama dağıtmamaya çalışıyorum. Bunu da yan göze koyacağım. Of of of, boyutlara bak. Ya bunları kırmadan götürebilirsem harika. Şunlara bakar mısınız? Bizim deniz kestanelerin neredeyse 10 katı boyutunda. Oh. İşte bu, işte bu. Bak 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 bak. Ne bu? Değişik bir balon balığı türü. Bakın öyle bir iskelet yapısı var ki şu yıldız desenlerine bakar mısınız üzerindeki? İnanılmaz şekilde kurumuş ya doğada. Bakın dişleri, üst çenesi duruyor, alt çenesi kaybolmuş. Göz yuvaları. Yani bunu istesen bu kadar güzel kurutamazsın. Harika.
Yoruldum. Sahili hemen hemen toptan bitirdim gibi bir şey. Savaş abiyi de çok uzaklardan görüyorum. Sizlere göstereyim. Çok uzakta. O da hemen hemen sahili bitirdi diye tahmin ediyorum. Şimdi üst sınırdan baka baka gideceğim. Ve daha sonrasında ortada Savaş abiyle bulduğumuz ekipmanları kapıştıracağız artık. Çok az bir şey kaldı. Oraları da kaçırmak istemiyorum. Gerçekten gece gözüme uyku girmez. Siz durun, ben biraz daha arayıp orada buluşuyoruz. Abi şunlara bak. Bak. Şunun güzelliğine bir bakar mısın? Bak. Yumuşacık sünger gibi. Çok güzel. Hakkını helal et ya. Sen de alışkın değilsin. Sana çektiriyoruz. Kusura bakma. Arkadaşlar bizim balık takımında <laughs> artık yardımlaşıyoruz birbirimize. Kameramanlık, prodüksiyon ne varsa yıkandık. Hadi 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 hadi. Artık şaşırmıyorum bile bak. Artık şaşırmıyorum bile. Ve dikkat ederseniz çeşit çeşit. Okyanusun bereketi, denizlerin bereketi bak. Dikkat edersen bütün çamuru, çöpü, otları buraya vurmuş. Bak taşlara bakar mısın? Bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar bakın. Bir şey söyleyeceğim. Bak bu bir dişse bu bir megalodon dişi. Ya da kaplumbağanın kabuğunun bir parçası. Bilemiyorum. Neyse kapıştıracağız. Hadi Savaş abiye doğru gidiyoruz. Let's go.
Arkadaşlar buraya ıssız bir bölge dedik ama gördüğünüz gibi burada bazı yapılar var. Burası buranın sahil gözetleme ve denetleme birimiymiş. Yani buraya pek insan gelemiyor. Aslında askeri saha gibi bir şey. Belki de bizim burada bu kadar şey bulmamızın sebebi de bu. Ama açıkçası tırsmıyor da değiliz yani.
Oha! Oha, bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Of of! Abi dinozor mu bu? Dinozor mu, balina mı? Balina omurga kemiği. Tek parça. Abi kaç yüzyıllıktır kim bilir. Bakar mısınız şekle? Bunu götürebilir miyim bilmiyorum ama çok değişik bir balina kemiği. Şu parçanın büyüklüğüne bakarsanız ki bunlarda insandan çok daha fazla omurga kemiği var. Herhalde 30 metrelik bir mavi balina bile olabilir. Bunu kenara koyuyorum, taşıyamam çünkü. Bunu şöyle koyalım ve devam edelim. Gel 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 gel. İki tane bir şey buldum bak. Bak, bak, bak. Arkadaşlar bu ıstakozun bir türü, crayfish diye geçiyor. Böcek derler bizim Türkiye'de buna. Istakoz kadar değerlidir bir canlı. Bizim sularımızda da var. Efsane güzel renkleri olur. İçi boşalmış doğada. Bakın şöyle bir şeyi var. Kıvrılabilen sistem var. Çok değişik. Bir zenginin sofrasını süsleyememiş ama yani bundan bilmiyorum tadına bakan var mı? Bizim sularımızda, denizlerimizde çok pahalı bir şey.
Savaş abi geliyor.
Bu Abdül'ün hayaliydi. Bütün bir kaplumbağa bulmayı çok istiyordu dünden beri. Bakın ne buldum. Ay kokuyor. Bu daha yeni. Ah, tam fosilleşmemiş. Çok kötü. Bence bunu bozmayalım. Leş gibi kokuyor, doğada bırakalım. Benim parkur bitti. Baya güzel şeyler buldum. Acaba Abdü neler buldu? Şimdi onun yanına gidiyoruz.
Gel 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 gel.
Gel gel gel. Ne buldun? Ah, yorulduk ha.
Bomba. Gel gel hızlıca anlatalım.
Bomba. Gel abi anlatalım.
Abi balina kemiği var.
Bende de var bir tane.
Görmüş olduğun gibi.
Bu küçük yavru ama benim bu uçak gibi abi.
Bir şey diyeceğim. Kim daha fazla şey buldu olayını geçip balina kemiği bulmamıza ne diyorsun?
Abi bence bu var ya, fosil kaçakçılığına girer ya.
Seninki daha büyükmüş bu arada. Seninki büyük ve siyahmış abi.
Aynen. Dev gibi dev.
Oo. Çantamda ne var?
Aynen.
Çantamda ne var videosu.
Bugün çantamda ne var?
Abi en bombasını gösteriyorum. Bak.
Göster. Oo.
Sayısız deniz kabuğu. Çok güzel deniz kabukları bak. Deniz kabuklarına bak.
Büyükmüş lan seninki de.
Abi iki tane çene kemiği buldum. Bak çene kemikleri.
Kaplumbağa çenesi. Bir tane de bende var onda.
Var mı?
Var var, bir tane buldum aynısından.
Şu çok güzel. Ondan kırılanlar var ya. Çantaya atınca kırılmış.
Ah be.
Şunda bak kırılmamış. Bu şu var.
Çok güzelmiş. Aynen.
Çok güzel. Shell'in <laughs> şeyi.
Aynen.
Ondan sonra çok güzel deniz kabukları var. Büyüklü küçüklü bak. Şunun olduğunu biliyorsun.
Tabii canım. Deniz kestanesi.
Deniz kestanesinin kabuğu.
İskeleti.
Bak en güzellerinden birisi. Şu var.
Çok güzel.
Çok güzel. Ondan sonra şu taşlar var. Şunlar cilalı gibi çok güzel.
Çok güzel bir mercan resif. Bunların her biri var ya bomba hediyelikler.
Çok güzel. Bunu benim akvaryuma koyabilir miyiz ya? Yavrular girsin içine.
İstersen hepsi senin olsun. Şunu buldum.
Eyvallah.
Bu ne?
Kemik. Dişe benziyor ama değil. Bir şey kemiği.
Biz diş, megalodon dişi. Aa!
Bu abi bu kaplumbağa bak. Kabuğun içinde kemik devam ediyor.
Çok fazla kaplumbağa şey.
Aynen.
Aa, kırılmış ya. Çantaya koyduklarım hep kırılmış biliyor musun?
Ah be.
Toz mu?
Lime lime olmuş.
Baksana cam gibi tuz buz.
İnşallah benimkiler kırılmamıştır ya.
Şunlar var. Deniz taşları. Ondan sonra ya sayısız şey var işte bende. Bunlar. Nasıl? Ganimet.
Çok iyi. Çok iyi.
Çantanın içindeki pislikleri bir dökeyim dur.
Şu çok iyiymiş abi. Çeneler çok iyi.
Bak şuna bak.
Bu çok iyi.
Abi bunu belki kendime saklarım. O kadar güzel ki. Ya da beni en sevdiğim takipçime falan gönderirim.
Yani. Olur. Olur abi.
Koyuyorum çantaya, kaybolmasın. Sende neler var? Sende neler var?
Abi bende neler var? Bak balina iskeletlerini... Ha.
Bir ıslandım.
Allah.
Arkadan su bir yapıştırdı. Şunları koyuyorum.
Bende sandalet var. Senin ayakkabılar kötü olmuş.
Ayakkabı, mayakkabı, şort, pantolon, boxer her şey gitti.
Aynen. Bak. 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 Ne çıkıyor? Bak. Kanka ne bu?
Kılıç. Kılıç balığı.
<laughs> Yok be. Yunus. Yunus burnu baksana. Şişe burunlu Yunus gibi bir şey.
Evet.
Onun dışında abi şöyle
Çok güzelmiş bu ya. Oo, ha ondan biz de bulduk.
büsbütün bir balon balığım var.
Ondan biz de bulduk ama çürümüş de attık çöpe.
Bu bak sapasağlam, muntazam.
Çok güzel.
Abi bir sürü kabuğum var. Bunları göstereyim mi?
Var ya çok narin davranmak lazım.
Seninkilerin yanında.
Kırıldı ya buraya çıkartınca bile.
Aynen. Seninkilerin yanında esamesi olmaz ama bayağı bir kabuk.
Oo, çok güzelmiş bu, bunu çantaya.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
O küçük kabuklardan var.
Ben hepsini çantaya atıyorum abi, yarı yarıya bölüşürüz, tamam mı?
Tamam olur olur birleştir.
<laughs>
Bir sürü kabuk var.
Tamam.
Zaten toplarken gördü arkadaşlar.
Daha var mı değişik bir şey?
Şunlar güzel abi bak. Şu... Aa dur dur dur. Asıl bombayı göstermedim. Bir şunları göstereyim.
Bunlar falan çok güzel. Bak bunları var ya çantaya koymayalım.
Abi dur dur.
Ben de bunlardan bir sürü buldum.
Aynen.
Kırıldı hep. Çantada kırılmış.
Bak şimdi hazır mısın?
Hazırım, daha ne çıkabilir diye düşünüyorum.
Hazır mısın? 2 tane kaplumbağa kafası.
Ah.
Bir tane tam.
Çok istiyordum ya.
Bunun birini sana verebilirim abi.
Olur.
Bu benim ama. Bak bütün çenesiyle birlikte.
Bu biraz dağılmış. Bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu kabuğundan bulduk biliyor musun? Hatta cebimdeydi. Dur bakayım.
Aa, pul mu buldun?
Pul. Aynen de pul. Bak kırılmamış cebimde.
Of kocaman.
Pulu bak. Büyük büyük bir karettanın parça pulu.
Vay be. Bundan bir şey yapılır aslında.
Ama çok gevrek.
Öyle saklayalım abi. Karette karette kafası.
Bayağı güzel bir ganimet oldu.
Yani gerisi... Aa dur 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 dur. Senin çeneden bir tane de bende var.
Bu çok güzel değil mi? Harry Potter izledin mi?
Aynen oradaki topa benziyor.
Oradaki topa benziyor değil mi?
Kaçan top.
Aynen. Neydi onun adı? Stitch miydi? Quidditch miydi? Neydi?
Yani ben hepsini bitirdim de.
Bilenler yoruma yazsın.
Ben geç izledim. Daha geçen sene falan bitirdim.
<laughs> Abi harika bir deneyim oldu. Takipçilerimize vereceğimiz sayısız hediye bulduk.
Efsaneydi.
Savaş abi mi kazandı yoksa ben mi kazandım yorumlarda siz belirtin. Daha sonrasında Instagram'dan bizi takip eden kişilere Balık Günlükleri Instagram hesabından Savaş abi, Delimine Instagram hesabından beni takip edenlerden bazılarına bu hediyeleri göndereceğiz.
Eyvallah.
Dünyanın bir ucundan getirebilirsek bak, söz vermiyoruz.
Evet söz vermiyoruz. İnşallah getirebiliriz.
Gümrüğe mümrüğe takılırız, sıkıntı çıkar.
Şunları ne yapacağız? Bunları götüremeyiz bence.
Zor. Zor da bakalım, soralım.
Ama belki şunu götürürüz, bu küçük.
Abi izin olursa direkt ben bunu uçağa bile alırım da zor.
İzin alalım ama kimden izin alacağım?
Çok zor abi. Yarın
Arkadaşlar siz videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz bu tartışmaları kendi aramızda yaparız.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet.